İlahi Tarih sunar. Hiç düşündün mü? Suriyeliler Türkiye'ye hiç gelmemiş olsaydı ne olurdu? 2011'den bu yana milyonlarca Suriyeli sığındı bu topraklara. Eğer bu göç hiç yaşanmasaydı, Gaziantep, Hatay, Kilis gibi şehirlerde nüfus dengesi bozulmazdı. Kiralar özellikle dar gelirli halk için bu kadar artmazdı. Ucuz iş gücüyle rekabet zorlaşmaz, yerli işçiler işsiz kalmazdı. Devlet, sağlık, eğitim ve güvenlik gibi alanlara milyarlarca lira harcamazdı. Ama AB ile mülteci anlaşmaları da olmazdı. Türkiye'nin Avrupa'ya karşı elindeki siyasi koz belki hiç oluşmazdı. Aynı zamanda milyonlarca insan savaşta ölebilir ya da başka ülkelere sürülebilirdi. Bu göç sadece bir nüfus hareketi değil, ekonomik dengeleri, sosyal huzuru, siyasi ilişkileri değiştiren tarihi bir dönüm noktasıydı. Ya hiç gelmeselerdi, bugün nasıl bir Türkiye'de yaşıyor olurduk? Sizce bu Türkiye için fırsat mıydı, yoksa kriz mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.